Evet değerli izleyenler, şimdi de tecride karşı mücadeleyi konuşacağız. Kadınlar nasıl öncülük edecek bu mücadeleye? 1 Haziran'da Demokratik Güç Birliği'nin çağrısı var. Alanlarda olunacak. Kadınlar bu eylemselliğe nasıl katılacak? Bu konuyu konuşacağız. Kadın Gözüyle Derneği'nden Çiğdem Devran ve TCK üyesi Döne Güzel yayınımıza katılacak. Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Hoş bulduk. Teşekkürler. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Bizler de teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Hemen başlayalım. Dilerseniz dosyamızı da hep birlikte izledik. 39 aydır Önder Apo'dan haber yok. Hiçbir şekilde haber alınamıyor İmralı'dan. Avukatların yaptığı tüm başvurular dosyamızda da vardı. Sistematik bir şekilde reddediliyor. Ailenin ne telefonla ne de adaya gitmesine izin verilmiyor. Tabii bu da Kürt toplumu başta olmak üzere Önder Apo'nun paradigması etrafında buluşan herkeste büyük bir kaygı yaratıyor. Tabii tecride karşı mücadele bugün temel gündemimiz olacak. Sizle başlayalım isterseniz Çiğdem arkadaş. Tecrit politikalarını konuşuyoruz. Az önce AKP iktidarının Türkiye'de 9. yargı paketiyle ve aile düzenlemesiyle yapmak istediği bazı yasal düzenlemeleri tartışmaya çalıştık. Aslında bu yasal düzenlemelerin tamamının kadın düşmanı yasal düzenlemeler olduğunu biliyoruz. Tüm bunlar AKP iktidarının yürüttüğü kadın politikaları, AKP-MHP faşist iktidarının savaş politikalarının tecritten bağımsız olmadığını biliyoruz. Size soralım, siz neler söylemek istersiniz? Tecrit özellikle kadınları nasıl etkiliyor? Kadın mücadelesi nasıl etkiliyor?
Şimdi oraya geçmeden önce bu Avrupa çapında yapılacak eylemleri ben duyurmak istiyorum bir kez daha. Elbette ki duyuruldu daha önceden de. Öcalan Özgürlük Kürt Sorununa Çözüm KCDKE'nin ve Avrupa Demokratik Güç Birliği'nin ortak çağrısıyla yapılan eylemler NRW, Kuzey ve Güney Almanya, İsviçre, Fransa, İngiltere, İskandinav ülkeleri, Avusturya, Belçika, Hollanda da belli merkezlerde yapılacak bu eylemler. Kadın yoldaşlarımız, kadın hevallerimiz başta olmak üzere herkesi bir kez daha ben buradan kitlesel olarak bu eylemlere katılmaya çağırıyorum. Tecritle kadınların bağı, yani sorunuza geçecek olursam bu çağrıdan sonra, elbette bu çağrıyı siz çok defa tekrarlayacaksınız. Tecritin her bir şeyle bağlantısı var. Yani tecrit sadece kadınların kırımı, kadınların ailenin kutsanması adı altında yeni çıkarttıkları yasalarla kadınları hücreye kapatmak, yani eve kapatmak anlamında hücreye kapatmak, bu anlamda tecriti içerisine almak, işte gençlerin geleceksizleştirilmesi, İşçilerin, emekçilerin son IMF'in cuntalar döneminde olduğu gibi ortaya attığı politikalardan sonra tamamen açlığa mahkum edilmesi. Yani nereye bakarsanız bakın bunların her birinin tecrit olduğunu, kendi içerisinde insanları bölme, yalnızlaştırma, aslında ses çıkartmayarak kimliksizleştirme ve kişiliksizleştirme politikalarının bir ürünü olduğunu söylemek gerekiyor. Yani bunların her biri bir İmralı tecridi. Her biri kendi içerisinde kamplaştırılan, düşmanlaştırılan, bölünen bu kesimlerin her birinin kendi hücresi var aslında. Kendi hücresine hapsedilmek isteniyor. Ama biz kadınlar açısından çok daha derin izler taşıyor tecrit. Yani son çıkartılan yasalara da baktığımızda İstanbul Sözleşmesi'nin geri alınmasından tutalım da o kadın kırımlarının meşrulaştırılması vesaireden sonra şimdi son aile yasalarıyla da tamamen kadını gerçek anlamda bir İmralı adasına hapsetme. Yani gerçek anlamda onun kimliğinden ve kişiliğinden bırakalım mücadeleyi, insan olarak bile kimliğinden ve kişiliğinden arındırılması anlamına gelen yeni yasalar hızla geçiriliyor. Daha önce biliyorsunuz maddi olarak çökertme, kadınları bu anlamda İmralı'ya hapsetme, deyim yerindeyse, benzetme yerindeyse İmralı'ya hapsetme gündeme gelmişti. Yani kadınların nafaka almamaları ya da bunun çok zorlaştırılması anlamında yasalar geçmişti. Yani patır patır arka arkaya kadınların var olan durumlarını çok daha berbatlaştıran, çok daha geriye iten, onları hücrenin de daha da hücresine hapseden yasalar arka arkaya çıkartılıyor. Tabii bunlar uygulanıyor da sadece çıkartılması anlamında değil. Bunlar tutar mı? Bunlar gerçek şeyine ulaşır mı? Faşist devlet tarafından kadın düşmanlığı istedikleri boyutta olsa bile amacına ulaşır mı? Aslında çok zor. Yani şu yerel seçimlerden sonra oluşan moral ve motivasyon, işte kadınlar başta olmak üzere bu faşist iktidar da geriletilebilirmiş duygusu. Yani olumlu atmosferi şu anda ortadan kaldırmaya çalışıyor. Ama nafile, ne Van'da bunu başarabildi, ne daha önceki tecrit karşıtı eylemlerde kadınları bunlardan geriye çekebildi. Ya da ne de Nevrozlar'da, Avrupa'da ve Türkiye Kürdistan'da, ne de Nevrozlar'da, arkasından gelişen direnişlerde, 8 Mart'larda bunu başarabildi. Aslında onun işi çok zor. O esnemek istemiyor hiçbir konuda. Kadınların üstüne üstüne geliyor ama kadınlar da esnememek konusunda o faşist devletten çok daha inatçı, çok daha kararlıyız diyeyim şimdilik.
Şimdi tecride karşı mücadeleden söz ediyoruz, mücadeleyi konuşuyoruz ve tecridin Türkiye toplumu üzerinde de çok yakıcı bir etkisi olduğunu söylüyoruz. İşte savaştır bunun en büyük parçası, en yakıcı olanı. Kürdistan'da yaşayan halk için, Kürt halkı için, aynı zamanda Türkiye halkları için de bu geçerli. Belki birebir sıcak savaşı yaşamıyor Türkiye halkları, ancak bunun sonuçlarını yaşıyor. Ekonomik kriz bunun bir parçası, toplumsal yozlaşma bunun bir parçası. Bunun yanı sıra işte artan kadın cinayetleri, kadınlar konusundan bağlamında baktığımızda bunun bir parçası. Tecride karşı mücadele noktasında Türkiye cephesinde yürütülen mücadeleyi yeterli buluyor musunuz siz? Yeterli değilse bu mücadele daha nasıl genişletilmeli? Türkiye'li devrimciler, Türkiye'nin demokratikleşmesini, Türkiye'nin demokratik bir ülke olmasını isteyen herkes, sadece sol sosyalist kesimler açısından söylemiyorum. Bu mücadele sizce yeterli mi? Yeterli düzeyde konuşuluyor mu tecridin Türkiye toplumu üzerindeki etkileri?
Şimdi tecritin kaldırılması, daha geniş anlamda Kürt sorununun çözülmesi, yani Kürt halkının taleplerini yerine getirmesi, en demokratik sınırlarıyla söylüyorum bunu. Onların yerine getirilmesi çok ciddi bir demokrasi mücadelesi gerektiriyor. Yani bunun çözülmesi demek aslında sadece Kürdistan'ın değil, sadece Kürtlerin değil, sadece Kürtlerin bir takım taleplerinin yerine getirilmesi değil, iç içe olan, aslında çok da ayıramayacağımız Türkiye cephesinde de çok ciddi bir rahatlama diyeyim ben ona, rahatlama diye tabir edeceğim, ya da biraz nefes alma anlamında mücadeleyi ileri taşımak, bunun bir takım araçlarını yaratmak anlamında çok ciddi bir yerde duruyor. O anlamda yeterlidir demek doğru bir şey olmayacak. Yeterli değil tabii ki Türkiye'deki mücadele. Ama onu biraz daha geniş şöyle ele alacak olursak, bilinçli kesimlerin zaten buna karşı bir şeyi var, duyarlılığı var ya da devrimci örgütlerin buna karşı zaten bir duyarlılığı var, onların taraftarlarının bir duyarlılığı var. Onlar geçmiş yıllarda bu bağlantı çok kurulmuyordu aslında. Tecrit bir yerdeymiş, toplumun tecridi ayrı bir şeymiş gibi, sanki tecrit sadece cezaevindekilere zulümmüş gibi algılanıyordu ama şu anda <clears throat> o dışarıda ve içerideki hücrelerin bağlantısı boyutuyla çok somut, çok yakıcı bir tarzda herkes bilince çıkartmış durumda. Ama şimdi devrimci örgütlerle olmuyor yani sadece onların bu işe duyarlılığıyla, Yaptıkları eylemlerle, çağrılarla ya da işte yazdıkları makalelerle olmuyor bu iş. Asıl olarak yani bu konu da dahil olmak üzere Türkiye toplumu üzerindeki bir bütün olarak o şövenizm değerini aşmak konusunda çok ciddi sıkıntılarımız var. Yani işçilerin, emekçilerin biz 10 yıllardır bunun mücadelesini veriyoruz. Yani savaşla kendi yoksulluğu arasındaki şeyi kurması, bağı kurması ya da doğanın katliamıyla savaş arasındaki Kürt halkına yönelik saldırı arasındaki bağı kurabilmesi. Yani her bir şeyin aslında bu ırkçı, faşist savaş politikaları, bir de Orta Doğu'ya açılmak, oradaki yayılmacı emelleri, işte Osmanlı'dan sonra yeniden bir güç olma hevesi 10 yıllardır süren, yani bütün bunları bir araya topladığımızda aslında toplumda biz bir şeyleri kıramıyoruz. Ha, tabii ki 10 yıllar öncesi gibi değiliz. Çok daha ileri noktalardayız. Ama hala bugün Türkiye işçi sınıfı başta olmak üzere, memurların önemli bir kesimi ve toplumun önemli bir kesimi başta olmak üzere o Kürt sorununda şövenist. Yani onu bırakın Avrupa'da işte dün mü oldu, hangi gün oldu?
Dün Strasbourg'daki nöbet eylemine, evet.
Nöbet eylemine saldırdı bir grup faşist. Nöbet eylemine saldırma cüreti gösterebildiler. Bu cüreti nereden buluyorlar? Aslında o toplumda var olan o şövenist damarı yeni baştan kaşımak, onları yeni baştan konsolide etmenin yöntemlerini arıyorlar. Yani sorun şey değil, bizim yeterliliğimiz, yetersizliğimiz değil, bizim yıllardır kıramadığımız, yani Türkiye Devrimci Hareket açısından söylüyorum, çok da kolay olmayan o şövenizmi dönem dönem geriletildi, dönem dönem işte Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde vesairelerde biraz o halkların birbirine yaklaşması söz konusu olabildi. Ya da empati kurmak, anlamak adı altında bazı şeyler kırılabildi, bazı damarlar çatlatılabildi o şövenizmin ama hala çok güçlü. O duvara çarpıyoruz biz. Biz ama bu duvarı kırmak zorundayız. Bunun nesnel koşulları şu anda çok daha fazla. Yani halkların birbirine düşman olmasının hiçbir koşulunun olmadığı, asıl olarak onları doğayı, depremi, gençliği, kadını yerin dibine batıran, işte eğitimi, sağlığı dincileştiren, faşistleştiren, gericileştiren, tarikatlaştıran bir anlamda ya da ortalığa saçılan son çetelerde olduğu gibi bu hırsızlık meselesi. Şimdi tüm bunları biz anlattığımızda aslında AKP tabanı da dahil bu faşist iktidardan bir takım kopuşlar söz konusu ama bu Kürt meselesi ya da diğer halklar meselesine geldiğinde Bu kopuş çok daha zor olacaktır. Ama nesnel koşulları bugün çok daha fazla gerçekten.
Peki.
Çünkü savaşı anlatabilmek, ekonomik krizin boyutunu anlatabilmek, savaşın sadece işte Kürdistan'da değil, dünyada emperyalistler arası bir kapışmanın gümbür gümbür geldiğini, bütün görüngülerin aslında daha önceki iki dünya savaşından öncesi gibi olduğu noktalarından biz bir çekim merkezi oluşturarak eğer propagandamızı, eylemlerimizi yükseltebilirsek şu anda düne göre çok daha fazla şeyiz, avantajlı konumdayız aslında o şövenizmi geriletmek noktası. Böyle bir ruh hali de söz konusu.
Peki. Daha da toplumsallaştırmak gerekiyor diyorsunuz Türkiye cephesinden tecride karşı mücadele.
Kesinlikle, yani sorun tabii sorun devrimcilerin, devrimci örgütlerin sorunu değil. Onlar zaten duyarlı. Onlar zaten bunun mücadelesini veriyorlar ve Kürt halkının özgürlük taleplerinin on yıllardır yanındalar. Omuz omuzayız. Sorun bu değil. Sorunu toplumsallaştırmak gerçekten.
Tabii önemli 1 Haziran'daki eylemsellik tüm Avrupa'da olacak. Demokratik Güç Birliği'nin çağrısı var. Tabii KCDK de katılacak, TJK de katılacak çağrılar var bu eylemlere. Çiğdem arkadaş neden önemli? Özellikle de Demokratik Güç Birliği öncülüğünde gerçekleştirilmesi neden önemli? Ve yapmak istediğiniz bir çağrı varsa burada tekrar alalım.
Şimdi uzun süredir Kürt Özgürlük Hareketi'nden hevallerin yürütmüş olduğu bir atılım kampanya var zaten biliyorsunuz. Bunda yer yer Demokratik Güç Birliği ile ortaklaştık, ortak yapıldı. Yani alanlarda zaten ortaktık ama örgütlenmelerinde bazen ayrışmalar oldu vesaire vesaire. Ama Döne Heval'in söylediği gibi Köln'deki o büyük miting gerçekten bir şeydi. Ne bileyim bir adım daha ileriydi. Ben şu açıdan ileri diyorum. Alanda gerçekten çok fazla İngilizce, Fransızca konuşan insanlar vardı. Hani Almanya'da ve Alman arkadaşların katılmasına biz alışıktık. Şu türden şeylere rastladık. Mesela Almanca bildiri veriyoruz, ben okuyamam diyor. Fransızca ya da İngilizce yok mu diyor. Ve büyük bir çoğunluğu da genç kadınlardı. Benim çok hoşuma gitti bu. Onlar biraz da en önde yürüyen kesimlerdi. Şimdi tabii ki bunu şu anda Demokratik Güç Birliği olarak biz bir çağrı yapıyoruz. Çünkü demin de söylediğim gibi Avrupa açısından, dünya açısından olsun, işte savaş tamtamlarının çaldığı bu koşullarda gerçekten de tecride karşı mücadele, Abdullah Öcalan ve politik tutsaklar üzerindeki tecrit, ne bileyim Sırbistan'da işte ölüm sınırında olan Ecevit Piroğlu'nun durumu, bir sürü arkadaşın Türkiye'ye geri gönderilmesi vesairesi, Gibi üstümüze üstümüze gelen bu tecrit politikalarına karşı direnmek başta kadınlar olarak bizim görevimiz, bizim duruşumuz da tecrit. Onu söylemek istiyorum. Yani diasporada yaşamak bile başlı başına tecrit. Ülkenden, sevdiklerinden, görmek istediğin insanlardan uzak yaşamak bile kadınlara çok ağır bir biçimde bindirilmiş bir tecrit. Yani bunu görmek gerekiyor. Bu ruhla hareket etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Irkçılığa, faşizme, tecrite karşı o anlamda da bütün alanlarda yapılan, demin saydım, tekrar şey almak istemiyorum. Demin saydığım ülkelerde ve bölgelerde yoğunlaşacak eylemlere kadınların katılacağını düşünüyorum. Ağırlıklı olarak katılacaklarını düşünüyorum ama herkesi de katmaları çağrısını bir kez daha yineliyorum.